Oynar mı bilmiyorum ama hocanın kafasında öncelik olarak sırası değişebilir. Çünkü hoca da Oosterwolde, Skriniar, Mert Müldür, değil mi?
Mert şu anda öyle, evet. Evet.
Oosterwolde yoksa Yusuf, Yusuf yoksa Çağlar.
Yusuf, evet.
Bugün ikisi yok diye Çağlar. Ama Çağlar bugün iyi oynadı.
Evet.
Şimdi ben de 2 kere 2 4'tür. Bugün iyi oynadı, iyi mücadele etti. İkinci yarı böyle bir basit bir tane sahayla top kaptırdı. Olur o kadar da. Bugün defansta en iyi oyunculardan biriydi. Skriniar'a hiçbir şey demiyorum. Skriniar bence var ya, Allah'ım Mourinho lütfen dörtlüye dönmesin diyordur. Bu adamın üçlü oynadığında bir tane kötü maçını hatırlamıyorum Nebil.
Evet, aynen.
Bak gerçekten. Allah Mourinho lütfen ya dörtlüye dönmesin diyordur diye düşünüyorum. Çünkü üçlü de bugün yine çok iyi oynadı. Gitti golünü de attı. Geldiğinden beri sezon başı yapmamasına rağmen ama sonuçta takımı tanıyor. Kaptanlık da verildi.
Evet tabii.
Ona o rol ki hak ediyor göstermiş olduğu performansla. Dörtlüde zaafları olan bir stoper. Hele ön tarafa çıktığında, ama üçlüde bugüne kadar geçen senede dahil ben Skriniar'ın bir maçta kötü oynadığını hatırlamıyorum.
Beckenbauer gibi topu öldürüp yumuşatıp o bir de altı pasın içinde o kadar mesafede onu ver, onu böyle al, kes, koy.
Evet, direkt tabii.
Çağlar'a bugün tekrar Avrupa'dan teklif gelir.
<laughs> Aynen.
Ama önemli olan ne var?
Bunu sürdürebilmek.
Bunun sürdürebilmek önemli.
Burada teknik direktör olmak daha zor çünkü burada teknik direktör futboldan en az anlayan kişi. O yüzden çalıştığım diğer ülkelerde ve diğer kulüplere kıyasla burada teknik direktör olmak daha zor. Çünkü belirtmiş olduğum gibi teknik direktör burada futbolu en az bilen kişi.
Mesela bir sol bek olmuyor, böyle yapıyor. Uzmanlar, yorumcular kimi sol beke yöneteceğim söylesin bana.
Evet. Aynen.
Ya buraları aş ya, sen başka bir seviyedesin. Bırak buraları aş yani.
Evet.
Biz de bazen düşüyoruz birilerinin seviyelerine cevap veriyoruz ama sonra yok sayıyoruz hani.
Eğer bir maçın 5. dakikasında golle başlıyorsanız o maçı aslında daha erken öldürme şansına sahipsiniz demektir. Bu oyuncu.
Ersin, bu akşama dair eleştiri yapabileceğimiz tek yeri olur.
Evet.
1-1 olmayacak maç yani.
Yani 1-1 şöyle 2-0 3-0'ı yakalama şansına, çünkü 5. dakikada öne geçtiğiniz noktada Kocaelispor size hiçbir savunma yapamadı. Zaten çok acemice hatalar da yaptılar.
Doğru.
Yani iyi bir savunma kurgusu yapamadılar. Bununla birlikte bir şeyler yapmaya çalışan ama ilk defasında ligde de gol atan bir Kocaelispor gördük. O da duran topla. Onun dışında Fenerbahçe kalesinde yani ikinci yarıda bir iki tane böyle bir cılız bir pozisyon.
Direkten dönen top var ama o artık maç kopmuştu orada.
Evet, yani maç kopmuştu zaten.
3-1 iken iki tane üstte pozisyon buldular.
Yani böyle bir rakibi Kadıköy'de böyle bir rakibi çok kolay bulmayabilirsin zaten. Ama eğer böyle bir rakibi bulmadığın noktada da maçı eğer öldüremiyorsan aslında sizin üçünüzün de ortak söyleminden ibaret. Yani başka bir çözüm yolu ya da set halinde bir hücum yapamasından kaynaklanıyor.
Hocam.
Size Bundan daha fazla katılmıyor olamam çünkü ben takımın bu konuda sıkıntı yaşadığını düşünmüyorum. Bugün çok fazla pozisyon ürettik. İlk yarı 1-1 değil de 4-5 gol atabilirdik. 1-1 bitmeyebilirdi. İkinci yarıda da 1-1 ile başladık ama başından itibaren ikinci yarının pek çok pozisyon ürettik. Atmış olduğumuz dördüncü goldeki VAR protokolünü çok fazla bilmiyorum. Çünkü değişti. VAR böyle bir basit karara karışabilir mi? Bunu bilmiyorum ama belirtmiş olduğum gibi size bundan daha fazla katılmıyor olamam. Çünkü bence çok pozisyon ürettik.
Valla öncelikle Fenerbahçe taraftarlar iç sahada Kocaelispor'a karşı net favori olduğu bir maçı attığı 3 golle. Kocaelispor'un da çok şık golü vardı bu arada, ceza sahası üzerinden free kick, penaltı gibi kullandı Petkovic.
Evet.
Onu değerlendiririz. İyi oynadı. Hakikaten kazandı. Sonuçta son iki maça baktıklarında Göztepe deplasmanında dakika 62'de 10 kişi kalan Göztepe'ye gol atamayan bir Fenerbahçe izledik. Ondan sonra iç sahada Benfica maçı 71. dakikada 10 kişi kalan Benfica'ya gol atamayan bir Fenerbahçe izledik. Bugün 4 tane topu ağlarda gördük. Biri iptal oldu. Onu yorumlarız. Ama Fenerbahçe Skriniar, Brown, Talisca'nın attığı gollerle bugün kazanmayı bildi. Doğru yaptığı işler var. Yanlış yaptığı işler var. İşin defansif tarafında gerçekten böyle rakibine çok pozisyon, net pozisyon vermeyen bir Fenerbahçe izliyoruz. İşin ofansında özellikle Göztepe ve Benfica maçında eksikti. Bugün işin ofansında 3 gol atarak o tarafı birazcık düzelttiğini gördük. Ama bu futbol, bugünkü oyun anlayışı, şimdi Benfica'da çok önemli bir maça, o Luz stadında çok önemli maça çıkacak bir Fenerbahçe'ye yeter mi yetmez mi konuşuruz. Bugün diğer maçlara göre Mourinho'nun bir 11 bulup mecburiyet dışında değiştirmediği kadroda bugün Oosterwolde'nin kırmızı kartı, Yusuf'un hastalığından dolayı Çağlar'ı izledik.
Evet.
Orta sahada ilk defa İsmail'i 11'de gördük. İlk defa Talisca'yı 11'de gördük.
Evet. Oğuz'u tekrar ilk 11'de gördüm.
Oğuz'u bugün 11 oynattı. Semedo'yu belki geldiğinden beri ilk defa üçlünün sağında gördük. Konuşulacak çok şeyler var. Kalede İrfan Can Eğribayat'ın baraj kurdurması yediği gol üzerinden ama galibiyet önemli. Benfica maçı öncesi moral kazanan Fenerbahçe taraftarlar. Talisca'nın hareketliliği güzeldi. Golle süslemesi onun adına da önemli oldu. Attığı bir gol de iptal oldu. Öncesinde Szymański'nin faul yok mu, var mı, yok mu üzerinden VAR çağırdı, izlenildi. Onu da yorumlarız. Ama Talisca'yı ben bugün hareketli, şut atan, orta kesen, işin defansif tarafında ondan beklenilenin dışında iyi niyetli bir Talisca gördüm.
Bağlantılarda da vardı.
Evet, kesinlikle.
İlk yarıda özellikle.
Ama ön tarafta Normalde şimdi Fenerbahçe taraftarlara sorsan maç 3-1 bitti, golleri kim atar? En-Nesyri, Duran diyebilirlerdi. Ama Duran asistini yaptı. Oğuz asistini yaptı. Talisca da golünü attı. En-Nesyri ne kadar etkiliydi? Onu da biraz sonra yorumlayacağım.
Onu da hepsini konuşuruz.
Ama Fenerbahçe taraftarların bugünkü galibiyeti önemliydi. Sonuçta iç sahaya çıkıyorsun. Hiç beklenmedik bir Göztepe deplasmanında 10 kişi kaldığı için diyorum bak. Göztepe deplasmanı zordur. Göztepe proje takımıdır. Geleceğe yatırım yapar. Oyuncuları geliştirir, satar. Taraftar inanılmaz, baskı inanılmaz. Ama 10 kişi kaldıktan sonra orada yani bir tane isabetli şut atmadığım bir maçtan sonra bizi eleştiririz. Ama bugün Fenerbahçe Kocaelispor'da zaten zorlu bir
Yayın dışında dönen topu takip edip avuta attığı bir pozisyon var. Onun dışında Kocaelispor'un pozisyonu yok, pozisyonu.
Bir de Can'ın vurduğu direkten dönen çok çaprazdan.
Ya o pozisyon değil yani.
Yani orada evet.
Anlatabildim mi? Yani sağ yani vurdu, evet direkten döndü ama eğer ona pozisyon dersek Talisca'nın direkten dönen topu daha pozisyon.
Ben de daha pozisyon.
<laughs> Anlatabildim mi? Tabii şimdi özellikle geçen hafta Göztepe maçında mesela Talisca penaltıyı kaçırmasa bugün 6 puan olacak. Moraller daha bir keyifli olacak.
Tabii.
Ama alınan galibiyet önemli. Bir defa iç sahada da yani ilk maçı deplasmanda oynadın. Alanya maçı elendi, ertelendiği için. İçeride oynanan maçta alınan 3 puan değerli.
gitti. İsmail'in şutunda ki offside yok orada Duran'ın önüne geldiğine.
Yok, evet.
Duran da bak egoist değilim pası.
Aynen.
Çok.
Ben böyle dipleyecek falan zannettim.
Bunlar çok önemli evet.
Evet.
Ama En-Nesyri Duran önde ne kadar üretiyor? Tam böyle istenilen forvet tarzları mı eksik kalıyor? Özellikle bugün En-Nesyri'yi bir ara ilk 15 dakika filan arıyorum.
Hiç yoktu, evet.
Nerede sahada topa dokunmadı. İşte bir tane Talisca'ya kestiğiyle başladım not almaya.
Ama başka da yok.
En-Nesyri oyunun içinde katkı olarak eksik. Mesela hemen izleyenler çok iyi bilir.
Son dakikadaki pozisyonda.
91. dakikada aldı, içeri girdi. Ondan beklenen şeyler. Şu gol atmak için her şeyi yaptı. Szymański bomboştu.
Geç verdi.
Geç verdi.
Aynen.
İstiyor da, anlıyorum. Tabii ki forvetin gol atması, moral kazanması önemlidir. Ama En-Nesyri'nin akan oyunda attığı gollerin dışındaki katkısına böyle baktığımda eksik kalıyor. Duran'ı da bir ara çağırıp, arkadaşlar Türkiye Süper Ligi sert lig. Seni ısıracaklar.
Bir de o çok o mesela sırtı dönük top almaya daha çok gidiyor En-Nesyri'ye göre.
Sana top aldırmayacaklar. Evet.
Zaten o özelliği daha iyi En-Nesyri'de.
Evet. Ona sakin ol denilmesi lazım. Artık bu darbelere, ısırmalara da alışması lazım. Yoksa çok kırmızı kart yer o agresifliğinde. Göztepe deplasmanında yırttı o dirsekten.
Evet, aynen.
Burası Türkiye Süper Ligi abi. Isıracak seni. Anadolu takımları özellikle stoperleri seni ısıracak. Ona da alışması lazım. Alıp kenara konuşulması gereken bir oyuncu olduğunu düşünüyorum.
Yukarıda oturduğumuzda ne konuşuyorduk? Oyun 1-0 iken herkes diyordu ki 5 olur, 5 olur, 5 olur. Yani ilk yarı 3'e 4'e gidebilecek şekilde Talisca'nın da eğer doğru sonlandırabilse, yayın dışında da olsa yine Archie Brown'un kesip Oğuz'un İyi kapattı ama rakibe geldi. Yani Fenerbahçe derli toplu oyun oynadı. Yalnız bir tane İrfan Can'ın baraj kurdururken yapmış olduğu hata neredeyse 1-0 galip başladığı maçta seni demoralize etti.
Çok iyi oynuyor. İnanılmaz yararlı. Ama kapalı takımlara karşı özellikle o Feyenoord 10 kişi kaldıktan sonraki bölümü hatırla. Oosterwolde ile bir şeyler yapmaya çalışıyor. Çıkmıyor. Ama geniş alan buldu mu bu oyuncuyu tutmak kolay değil. Ve forveti de ikiliyor.
Tabii tabii.
Duran toplarda da etkili. İki tane golü var resmi, ne bil.
Evet.
Şampiyonlar Ligi yönelme Feyenoord. 1-1 yaptı bir de ki çok kritik bir gol.
Kritik gol. Çok kritik gol tabii. Geri dönüşü başlatan gol yani.
Devre arasına 1-0 girsen.
Aynen.
Takım bugün iyi bir performans sergiledi, sağlam bir performans sergiledi. Bahsettiğiniz iki oyuncu da bugün çok iyilerdi. Çağlar girmiş olduğu ikili mücadelelerin %100'ünü kazandı. İsmail de aynı zamanda çok fazla top kazandı. Aynı zamanda topu kazandıktan sonra da çok temiz oynadı ve baskı bölgelerinden topu çok iyi bir şekilde çıkarttı. İkisi de çok iyilerdi. Bundan dolayı mutluyum.
Bir iki maç çözersin ama sezonun genelinde zorlanırsın. Ben bunu demek istiyorum.
Aynı fikirdeyim.
Fenerbahçe set oyun oynamalı. Fenerbahçe şut atmalı. İçerideki maçlardan bahsediyorum. Dış deplasman maçları başka bir şey konuşabiliriz. Ama Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu'nda 52 bin 53 bin kişinin karşısına çıkıyorsa sadece şutla veya soldan Brown'un ortasıyla En-Nesyri, Duran, Talisca'nın kafasını beklememesi lazım. Daha farklı işte organizasyonları sunması lazım, göstermesi lazım. Bu sistemde ben inanıyorum ki hoca oyuncu tercihlerinde de bence yanılıyor bu sistemde. Şimdi ben Samedov'u oynatmam yani stoperlerden bir tanesi. Zaten dikkat edin, bir pozisyon var belki hatırlarsınız. Oğuz gidiyor 5 metre arkasında, Semedo arkasında depar atıyor. O zaman yani niye bu adam orada oynuyor? Demek ki adamın gidesi var yani, gitmek istiyor. Çünkü bak Oosterwolde de öyle. Bunlar stoper değiller. İkisi de bek oyuncular. Mesela Oosterwolde'yi bir tarafa koy.
Tabii bugün bence zorunlu olarak bir değerlendirme yaptı. Mert Müldür'ü dinlendirdi büyük ihtimalle Benfica.
Hayır, sistemden bahsediyorum ben. Sistem. Ben üçlü sistemde evet.
Üçlü formasyondan bahsediyorsunuz siz.
Ya Fenerbahçe takımı üçlü sistem oynamaz ya. Benim fikrim. Yani benim fikrim bu. Tabii ki herkesin fikri başka.
Yani olması gereken şu mu hocam? Skriniar, Oosterwolde stoper attı. Sol tarafa Brown, sağ tarafa Semedo. O şekilde mi bir savunma kurgusu?
Ya şimdi şöyle, eğer sen dörtlü oynarsan seçeneğin de fazlalaşıyor. Oosterwolde, Brown sol bekin oluyor. Sağda Mert Müldür de Semedo oluyor. Stoperlerin işte Çağlar bugün bence iyi oynadı. Sadece çıkışlarda biraz hata yaptı ama bence çok iyi bir kesicilik yaptı.
Çok iyi oynadı.
Arkasında var zaten Skriniar denilen bir adam bugün golde de var. Sahanın her yerinde var. Çağlar iyi geliyor. Yusuf iyi oynuyor bugün kadroda olmamasına rağmen. Bence o da konuşulması gereken bir konu.
Evet.
Belki transferi var bilmiyorum ama yani senin arkadaki organizasyondaki isimlerin yerleri de çoğalıyor.
Hafif bir sakatlığı varmış.
Yani farklı şeyler yaratabilirsin yani orada. Anlatabiliyor muyum? Oosterwolde'yi atarsın zaten gidip gelebilen bir oyuncu. O da önü seviyor. Bakma stoper ama gitmek istiyor yani. Semedo da öyle bence. Ya bu benim fikrim tabii. Futbol görüşüm. Bugün İsmail keza bence iyi oynadı.
Yani bu çocuk niye oynamıyor mesela? Şimdi yerine yine bir oyuncu alındı. Büyük ihtimal haftaya o başlayacak. İsmail yine oturacak. Vesaire vesaire. Yani demek istediğim şu. Üçlü sistemde hoca da bence tercihlerini yanlış yapıyor. Dörtlü sistem şu anki kadro yapısında işte gelen yeni oyuncuların üzerinden de konuşabiliriz. Dörtlü sistem bence Fenerbahçe takımının şu anki mevcut kadrosuna daha uygun bir sistem gibi geliyor bana. Ha, benim dediğim doğru mudur? Ben doğrudur diye de iddia etmiyorum. Bu benim futbol